<laughs> Ben tatlı köpekçiyim.
Ben de tatlı bir kedicik. Kedicik köpekçiyi yakalayacak şimdi.
<laughs> Kediler köpekleri yakalayamaz bir kere.
Demek öyle. <laughs> Heyo!
Oo, sen artık beni yakalayabiliyorsun bebe.
<laughs> Kedicik artık büyüdü abi. İstersen ben her şeyi yaparım. Bütün zorlukları aşarım.
Aferin sana kardeşim. Artık hızlı koşabiliyorsun demek ki.
Tabii ya, ne sandın?
Ay, <laughs> dur köpüş oğlum dur. <laughs> Yalama yüzümü. <laughs>
Mırmır kediciğim gel bakalım. Bunlar acıkmış galiba Pepee. Bak evet dedi.
Ay kaplarında su kalmamış. Susamış olabilirler. Aa, hemen getireyim ben.
Köpüş de evet dedi. Bekleyin güzel çocuklarım benim. Şimdi size yemek su getirecek Pepee abiniz. <laughs>
Ne oldu bebeciğim?
Şu. Şimdi bizim bir tane kedimiz bir tane köpeğimiz var ya.
Evet.
Biz onlara acıkınca yemek veriyoruz. Susayınca su veriyoruz. Ama sokaklarda kimsesi olmayan kediler köpekler var. Onlar acıktığında nereden yemek buluyor? Susadığında nereden su içiyor?
Kendileri bulmaya çalışıyorlar bebe.
He.
Çoğunlukla çöpleri karıştırıp çöpe atılan yemek artıklarından bir şeyler bulmayı deniyorlar.
Aa.
Suyuysa bu sıcakta çok zor buluyorlar tatlım. Yani aslında onlar sokakta çok zor şartlarda yaşıyorlar bebeciğim.
Ay çok üzüldüm şimdi.
İşte geldim. Alın bakalım. Ne oldu bebe? Niye üzgünsün?
Abi, köpüşle kraliçemiz doydu ama sokakta yaşayan hayvanlar aç ve susuz olabilir. Havalar çok sıcak ya şimdi.
Aa, doğru diyorsun bebe. Hii, annem ekmek istemişti.
Hı?
Ben ekmek alıp hemen geliyorum kardeşim.
Tamam abiş.
Ne güzel bir gün la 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 la. Böcekler ne güzel, çiçekler ne güzel. La. <laughs> Hanım, hanım ey, sor bir sen hiç hanım ey, gözüme vura vura, çürüttüm sol yanım eyle, le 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 hanım. Aa, aa,
Gelin bakalım güzel kedicikler. Size yiyecek ve su getirdim. <laughs> Geldiler canlarım benim.
aa,
<laughs> Afiyet olsun.
vah.
Gelin minik kedişler. Zeze ablanız size mama getirdi, su getirdi.
<laughs> Zeze, kızım ne yapıyorsun orada?
<laughs> Kedilere yemek getirdim bakkal amca. Aa, suyum bitmiş.
Al kızım, istediğin su olsun.
Çok teşekkür ederim bakkal amca.
Gerçekten bu yaptığın çok güzel bir davranış Zeze. Ben de aklıma geldikçe sokakta yaşayan kedilere, köpeklere yemek veriyorum. Su da koyuyorum.
Evet bakkal amca. Biz onlara yemek vermezsek, su vermezsek. Hele bu sıcak havalarda. Ne yaparlar ki bu hayvancıklar?
Aferin kızım, aferin. <laughs> Pepee'yi gördün mü Zeze? Bugün hiç gelmedi.
Ha, bakkal amca, Zeze merhaba.
Merhaba Pepee. Yaşasın.
Merhaba Pepee, ben de tam seni soruyordum. Vallahi iyi insan lafı üstüne gelirmiş. <laughs>
<laughs> Aa, evet ben iyi bir insanım. <laughs> Aa Zeze, o bisikletin arkasındakiler ne?
Bak sokaktaki kedilere, köpeklere su ve mama veriyorum Pepee.
Aa ne güzel. Zeze de çok iyi bir insan değil mi bakkal amca?
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Ay, hava bugün ne kadar sıcak değil mi Zeze?
Evet Pepee, çok sıcak gerçekten.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Ha? Merhaba Şuşu.
Zeze, bu yaptığın o kadar güzel bir şey ki tatlım. Sokaktaki hayvanlar hele de havalar bu kadar sıcakken içecek su bulmakta çok zorlanıyorlar.
Hı hı.
Sen onlara yardımcı oluyorsun.
Evet Şuşu. Biz annemle her yer böyle her yere su kapları koyuyoruz. İçine de her gün su dolduruyoruz. Kedicikler, köpekler susuz kalmasın diye.
Çok güzel bir davranış bu Zezeciğim.
Kışın da babamla sokaktaki hayvanlar için kartondan ev yapıyoruz.
Oo, ya.
Evet Pepee, karton kutular ıslanmasın diye de böyle dışına poşet geçiriyoruz. Küçük bir de kapı yapıyoruz. İçine girip ısınıyorlar.
Aa, hiç düşünmemiştim, doğru. Kışın da sokaktaki hayvanlar çok üşüyorlardır. Babama söyleyeceğim, kışın ben de ev yapacağım.
<laughs> Sizinle gurur duyuyorum çocuklar.
O zaman bize güzel bir şarkı söyler misin <laughs> Şuşu?
Evet, şarkı söyleyip dans edelim. Hadi Şuşu.
Hadi o zaman. Sokakta hep yalnız onlar. Pepee ile Zeze onları kollar. Sokakta çok yalnız onlar. Pepee ile Bebee onları kollar. Kedilere, köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek. Kedilere, köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek. Sokakta hep yalnız onlar. Pepee ile Zeze onları kollar. Kedilere, köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek. Sokakta hep yalnız.
Onlar. Pepe ile Zeze onları kollar. Kedilere köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek. Kedilere köpeklere sevgi gerek. Bir kap su ve biraz da yemek.
Biraz da yemek.
Harika.
Aa, bakalım amca. Annem iki ekmek istedi.
Bugün gazete almayacak mısın Pepee?
Almaz olur muyum? Gazetemi de isterim.
Al bakalım.
Sağ ol bakkal amca.
<laughs> Sen sağ ol evlat. <laughs>
Ben aldıklarımı anneme vereyim. Biraz da yemek su alıp geleyim, olur mu?
Tabii olur Pepee. Abi nerede kaldın?
Geldim bebe. Zeze'yi gördüm. Hani sokakta evi olmayan kediler köpekler nereden yemek buluyor demiştin ya.
Evet.
Zeze sokağa kediler köpekler için su ve mama koyuyordu. Sokaktaki hayvanlar yiyip içsinler diye.
Aa çok güzel abi. Biz de yapalım biz de.
Tamam, al bunları anneme ver.
Aa gazete de almışsın.
Annemden fazla yemek varsa istesene bebe. Ben de su doldurayım.
Tamam. Niye bu işleri bana yaptırıyorsun abi?
Ne olur kardeşim.
Tamam tamam bir şey olmaz.
Ha?
Seni kırmayacağım.
<laughs>
Ay!
Aa nene.
Pepeciğim, ne kadar sıcak bir gün öyle değil mi?
Evet nene, çok sıcak.
Nasıl susadım, nasıl susadım bilemezsin. Sen ne yapıyorsun çocuğum?
Sokaklardaki kediler köpekler de çok susamıştır diye kaplar koyup içine su koyacağız. Ama iki tane kap bulabildim ben.
Aa, ne kadar güzel bir davranış bu Pepee.
<laughs>
Aa, dur dur dur. Şurada biraz kap vardı, vereyim sana hemen.
Ha?
Ay, ay, ay.
Yaşasın. <laughs> Abiş.
Ha?
Aa nene merhaba.
Merhaba çocuğum.
Bak annem bir sürü yemek verdi.
Ha?
Kediler köpekler bunları yermiş. Ama sokakları kirletmeden kenarlara koyun dedi.
Ha tamam bebe, hadi gidelim. Görüşürüz nene.
Güle güle çocuğum, güle güle. <laughs>
<laughs> Zeze.
Ha Pepee, Bebee. Merhaba Zeze. Merhaba Bebee. Bak bir sürü yemek su getirdik. Harika. Ben bu tarafa yeterince koydum. Biraz da şu tarafa koyalım.
Ha tamam.
<laughs>
Aa. İşte bir sürü kap koyduk.
Baksana bir sürü kedi köpek yemek yiyor, su içiyor. Güzel kedicikler. Tatlı köpekçikler. Oy benim kedişim gelmiş. Size bak, bu benim kedişim. He. Aa, ne oldu kediş?
Aa kediş ne oldu, küstün mü?
Kediş güzel kızım.
Başka kedileri sevdiğin için kıskandı galiba bebe.
Ben seni de çok seviyorum ama kediş. Hadi gel kızım kucağıma. <laughs> İşte benim güzel kedişim. Canım tatlı kedişim. 1, 2, kurnaz tilki. 3, 4, kapıyı ört.
Of, daha hızlı atla Leli. Daha hızlı. Daha hızlı.
Atlıyorum işte Liko. 5, 6. Ay Liko yavaş. Düşeceğim.
Daha hızlı, daha hızlı.
Ay. Ay Liko yavaş dedim. Ay.
Leli.
Aa. Ay merhaba arkadaşlar. Merhaba Leli. Gördünüz mü Liko'nun bana ne yaptığını?
Ay Leli.
Ha.
İyi misin? Bir şey oldu mu?
Ha. Olmadı ama olabilirdi Liko. Yaralanabilirdim.
Ay çok özür dilerim Leli'ciğim.
Ha.
Sana zarar vermek ister miyim hiç? İstemeden oldu.
Çok üzdün beni Liko, çok.
Aa merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko.
Leli şu an kendini sizce nasıl hissediyor?
Kızgın.
Aa bana kızdı değil mi?
Evet.
Ama ben gerçekten ona zarar vermek istemedim ki.
Hı?
Sizce kızgınlığını bir salla salla çalkala dansıyla geçirebilir miyiz?
Ha. Evet.
Harika. Ama önce özür dilemeliyim değil mi?
Evet.
Leli.
Ne var Liko?
Özür dilerim. Düşmene neden olduğum için çok üzgünüm. Gerçekten.
Ha, isteyerek yapmadın yani.
Gerçekten isteyerek yapmadım.
Peki tamam. Özrünü kabul ediyorum. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol ama, tamam mı?
Tamam Leli, yaşasın. Leli beni affetti, Leli beni affetti. O zaman dansımız başlasın.
Salla, salla,
Salla salla çalkala. Salla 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala.
Hadi bir oyun oynayalım şimdi Liko.
Biri oyun mu dedi?
Evet Kılavuz, biz oyun oynamak istiyoruz.
O zaman ekranımız dönmeye başlasın.
Yaşasın.
Yaşasın.
Aa, işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Çiftçiye ne lazım oyunu.
Aa, çiftçiye ne lazım oyunu mu?
Evet Leli.
Ben nasıl bir oyun olduğunu tahmin edemedim Leli. Ya sen?
Doğrusu benim de aklıma bir şey gelmedi. Kılavuz nasıl bir oyun bu?
Harika bir oyun arkadaşlar.
O zaman bir an önce anlat da eğlenmeye başlayalım.
Evet kılavuz, anlat hadi anlat.
Tamam anlatıyorum. Şimdi çiftçi kime denir arkadaşlar biliyor musunuz?
Hı? Sebze meyve yetiştirenlere denir. Hani böyle tarlaları vardır.
O tarlalara bir şeyler ekip biçerler. Domates, fasulye, karpuz. Onları güzelce büyütür çiftçiler. Sonra biz de o güzel sebze ve meyveleri hapur hupur yeriz.
Hı, harikasınız. İşte o nefis sebze ve meyveleri bizim için yetiştiren çiftçiler tarlada neler kullanırlar hiç düşündünüz mü?
Aa, ben biraz biliyorum galiba.
Oyun labirentimizde sizi bekleyen panolarda birçok alet göreceksiniz. O aletlerden hangisinin çiftçilerin tarlada meyve sebze yetiştirmek için kullandığını bulmaya çalışacaksınız.
Yine son panoda Leli ile birlikte oynayacağız değil mi kılavuz?
Aynen öyle Liko. Kapıları açtırıp oyunu tamamladığınızda sizi dans etmek için bekliyor olacağım.
Peki ya bilemezsek?
Arkadaşlarımız da size yardımcı olur. Beraber düşünürseniz mutlaka başarırsınız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Harika.
Hadi hemen başlayalım.
Ay!
Çok heyecanlıyım.
3, 2, 1, kum saati dönüyor.
Hadi Liko, son bölümde görüşürüz.
Tamam Leli ama dikkatli ol.
Merak etme.
Bakalım neler var. Bu bir çekiç. Çivi çakmak için kullanılır. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Sebze meyve yetiştirmek için çivi çakmak gerekir mi?
Hayır.
Peki bu neymiş? Bu da bir tarak. Çiftçiler de saçını tarar elbette ama meyve sebze yetiştirmek için çiftçiye tarak lazım mıdır?
Hayır.
Doğru. <laughs> Geriye bu kaldı. Bu neydi? Ay, Bunun adı neydi? Hani toprağı kazmak için kullanılıyordu. Söyledim işte. Kazma.
Evet Liko, bu bir kazma. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Tohumları, fidanları toprağa gömmek için önce toprağa kazmak gerekir. Öyle değil mi?
Evet!
Kum saati akıyor.
Ay süre azalıyor. Hemen düğmeye basmalıyım. Bakalım kapı açılacak mı? Ha, yaşasın, başardık arkadaşlar. Leli ne yaptı acaba?
Bakalım bu resimdeki çiftçi amcaya ne lazım olabilir? Bu bir boya fırçası. Sizce çiftçiler sebze meyve yetiştirmek için fırça kullanır mı arkadaşlar?
Hayır!
Bence de fırçayı boya badana yapan ustalar kullanır. Burada da iğne ve iplik var. İğne ve iplik kime gereklidir ki? Ay, hani elbise falan dikiyorlar. Neydi neydi?
Terzi!
Tabii ya. Terziler iğne iplik kullanır. Aa, bu ne? Görmüştüm ama adını bilmiyorum.
Hadi Leli, süre azalıyor.
Hani tarlalardaki otları falan bununla biçiyorlar ya. Neydi bunun adı? Arkadaşlar yardım edin. Nedir bu?
Tırpan! Bu bir tırpan Leli.
Tırpan mı? Ay çok teşekkür ederim arkadaşlar. Demek ki çiftçi amcaya tırpan lazım.
Hadi bas Leli.
Tamam kılavuz, bastım.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Ha yaşasın, başardık arkadaşlar. Başardık. Hemen Liko'ya bulmalıyım. Liko! Liko!
Sesime gel Leli. Aa bak Leli. Burada taşıt resimleri var. Bunlar alet değil ki.
Demek ki çiftçilerin bu taşıtlardan birine ihtiyacı var Liko.
Aferin Leli.
Bir bakalım o zaman. Bu bir otobüs. Tarlada çiftçilerin otobüse ihtiyacı olur mu arkadaşlar?
Hayır!
Bence de olmaz. Aa bak Liko, bir kayık.
Yok o da olmaz Leli. Kayık tarlada yüzecek değil ya.
Kum saatinin bitmesine son 5 saniye.
Ay süre bitiyor. Aa bak Liko. Bunun adı neydi?
4,
Arkadaşlar bu aracın adını bilen söylesin hadi ne olur.
3,
Traktör Liko.
2,
Haha evet bu bir traktör. O zaman çiftçiye lazım olan bu.
Bence de tarlaları sürmek yani toprağı havalandırmak için çiftçiler traktör kullanır.
1,
Ay Liko. Evet hadi bas şu düğmeye.
Bastım.
0. Ha, başardınız.
Yaşasın yaşasın.
Ha, harikasınız arkadaşlar.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Benim karnım acıktı Liko. Hadi yemek yiyelim biraz.
Tamam Leli hadi.
Yeni bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Merhaba çocuklar. Pisi yine saklanmış sanırım. Hadi beraberce onun nerede olduğunu bulalım.
<laughs>
Pisi neredesin? Pisi'nin nerede olduğunu görüyor musunuz çocuklar? <laughs> Evet, işte orada. Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Yine buldunuz beni. <laughs> Şey Cucuğum. Canım ne yapmak istiyor biliyor musun Cucucuğum?
Ne yapmak istiyor Pisi?
<laughs> Bil bakalım kartı oynamak.
<laughs> Tamam, hadi oynayalım.
Ha?
Bil bakalım bu ne Pisi?
Aa, çok değişik bir araç. Araba gibi tekerlekleri var.
<laughs> Evet, bu bir traktör Pisi. Traktör de araba gibi bir taşıttır.
Çok güzel. Peki traktör ne işe yarar Cucu?
Traktör daha çok tarlalarda toprağı havalandırmak için kullanılır Pisi.
Bu arkasındaki yere değen şey ne peki?
İşte traktörün toprağı havalandıran kısmı orası. Adına da pulluk deniyor.
Pulluk mu? Bunun adı pulluk mu?
Evet canım, traktör çok güçlü bir araçtır Pisi.
Pulluğun tırnakları böyle toprağa batar ve traktör hareket ederken bu tırnaklar toprağı kaldırır ve toprağın havalanmasını sağlar.
Toprağı niye havalandırırız peki Cucu?
Havalanan toprak da sağlıklı olur ve üzerinde daha çok meyve ve sebze yetişir.
He, harika. Bu bir traktör. Ama bu traktörün pulluğu yok. Başka bir şey var.
Evet, traktörün arkasına böyle kasa konduğunda tarlada yetişen ürünleri kolayca taşıyabilirsin. Yani traktör çok işe yarayan önemli bir araçtır Pisi.
Hayatıma hoş geldin traktör. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Traktör! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Traktör! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Traktör! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi traktörümü çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim. Hadi çocuklar, siz de kağıt kalem alıp Pisi ile birlikte bir traktör çizin.
İşte hem toprağı havalandıran hem tarlada yetişenleri taşıyan harika bir araç. Benim traktörüm. <laughs>
<laughs> Traktörün harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Merhaba Pisi. Merhaba çocuğum.
Ha? Merhaba Pan.
Merhaba Pan. Yine nedir bu telaşın?
Evet Pan, neyin var?
Ay, ay bir bilseniz ne kadar çok zor durumdayız. Ay çok zor durumdayız. Ay.
Aa, neden Pan?
Tarlamıza sebze ekmiştik. Ama toprağı yeterince iyi havalandırmadığımız için sebzelerin her biri çıkmamış. Annem bugün pille yeniden toprağı havalandırmamız gerektiğini söyledi.
Ya.
Ama toprağı havalandırmak çok zor bir iş. <laughs> Geçen sefer el aletleriyle havalandırmayı denemiştik ama çok zorlanmıştık. Şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. Günler sürüyor, günler. Koca tarlayı havalandırmak çok zor. <laughs>
Aa, ben ne yapabileceğimizi buldum.
Ne buldun Pisi?
Hiç merak etme sen arkadaşım. Bir günde hemen tarladaki toprağı havalandırabileceğiz.
Nasıl yapacağız bunu peki Pisi?
Tabii ki bir traktörle. <laughs>
Traktör mü? O nedir?
Bak şimdi işte bu bir traktör. Bu arkasına takılan da pulluk. Senin el aletlerini yaptığın gibi toprağı havalandırıyor. Ama sadece üzerine binip onu araba gibi kullanman yeterli. Yani hiç yorulmuyorsun. Hem de çabucak bitiyor. Anladın mı?
İnanamıyorum, bu harika. <laughs> Traktör.
Evet, bu bir traktör. <laughs> Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi traktörümüze binip tarlaya gidelim.
Evet, ne duruyoruz o zaman? Hadi yola çıkalım. Annem ve Pin buna çok sevinecek.
Hadi bizi tarlaya götür traktör.
Harika. Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Eyvah! Tarlaya girmemize engel olacak bu karga.
Dur telaş yapma Pan. Şimdi kovalarız onu, merak etme.
Kara karga yeter, peşimizi bırak. Aklını başına al, önüne bak.
Dinlemezsen sözümüzü yanarsın vallahi.
Niye yanacakmışım?
Kara
Karga, kara karga, sakın gelme bu yana. Gidiyoruz traktörle tarlamızı sürmeye.
Eğer bize engel olursan küseriz, hiç konuşmayız seninle.
Ha? Aman be siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Yaşasın, kovalamayı başardık.
Başardık. Başardık.
Hadi tarlaya varalım artık.
Biz geldik kardeşim.
Günlerce bu tarlayı havalandıracağız. Çok yorulacağız.
Hayır Pin, düşündüğün gibi değil. Hiç yorulmadan bu işi bitireceğiz.
Ama nasıl?
Traktörle.
Pisi bugün hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Vince mi? Traktöre mi? Arabaya mı? <laughs> Doğru, traktöre. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir traktör çizin. <laughs>